Merhaba arkadaşlar, ben Tan. Bugün sizlere premium çekilişi videosunu çekiyorum. Sesim biraz değişik gelebilir. Mikrofonumu çıkardım. O yüzden yani mikrofon çıkarırken de böyle ses çıkıyor. Ek mikrofonum vardı. Her neyse, hemen çekilişe başlayalım. Ben direkt normal çekiliş yaptan yapacağım. Hızlı çekiliş yap diyelim. Yapacağım çekiliş ismi Minecraft Premium çekilişi, tamamdır. Ben buraya listelendirmiştim arkadaşlar. Hemen tamamdır. Kazanacak sayı 3 kişi. 3 kişi benden premium kazanacak. Hadi bakalım, başlıyoruz. Hiçbir hile yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İstersen yerlerini de değiştirebilirim. Ne aslında gerek yok da her neyse. Hile falan yok kesinlikle. Çekiliş yap dedim. Hadi bakalım. Kazananlar Doruk Savaşır, TC Batuhan Duman, <clears throat> Umut Dinçer. Tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Özelden size premiumlarınızı atacağım. Hayırlı olsun diyelim, ne diyelim. Görüşürüz.